Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte çift hesaplaşmada Piper gameplay yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Yanımda Dehşet var. Hoş geldin Dehşet diyemiyorum. Çünkü kullandığım uygulamadan oldu. Kullandığım uygulama buna destek vermiyor. Şimdi o zaman hemen maça geçelim arkadaşlar. Bu arada siz de bir like, bir yorum, bir şeyler, kanala abone olmak falan. Yani izliyorsunuz bakın abi, her videom ortalama 20 kişi izliyor. 20 kişi izliyor ama bir kişi bile abone olmuyor. Bakın o kadar uğraşıyorum. Her gün güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Hatta bu hafta öyle videolar gelecek ki aklınız şaşacak videolar gelecek arkadaşlar. Yani böyle bir patlama şey gibi <clears throat> olacak yani harbiden. Şöyle gel. Bir tane vurdum, bir. İyi abi, gelin bakalım. Şurada hop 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 hop. Şurada. İyi, orada birbirleri bir tık rahatsız edebiliriz gibi. Açtım aksesuarı. Abi çıkarsa vuracağım, hop koydum. İyi, orada artık onu yedikten sonra o kadar cüretkar davranamaz gelmekte diye düşündüm. İyi, gelmek istiyorsanız hayranlar gelebilirsiniz bu arada. İyi, oraya gitmene gerek yok bence de. Sıktım orada, tamam. Orada ölmezsin artık zaten. Canın düştü orada. İyi, evet şurada da sen de varsın değil mi? Gel. Orada böyle şu an burada bir böyle bir VS'miz var. Yasin birazcık aşağılara doğru gitti ama illa bunu yapacağım değil mi? Gelin ya, gelin abi, gelin, korkma ya. Orada öldün sen. İyi, alacağım sanırım onları. Buraya gelmedikleri sürece alma. Evet, şu an gerçekten bunları korumak bir tık sorunlu benim için. Gel. Al kanka oradakileri. Şuradan doğru artık herkese tek atma challenge'ı. Tamam, hadi bakalım. Aksesuarımı doğru kullanayım. Lütfen. Gittin. Bir gitti. Gelin kanka, gelin. Hop. Abi yakından bile çok sağlam vuruyor. 14 yüklü Piper. Çok güzel. Artı 9. <clears throat> Şöyle güzel. 250 tane jetonumuzu yapıştırdık. Bir şeyler açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. O zaman hemen ikili maç. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan maça başladık. Güzel bir başlangıç yaptık videoya. İnşallah böyle devam eder. Hiç yenilmeyiz. Hatta böyle 3-4 kere birinci olsak çok mükemmel olur. Şöyle vurdum ona iki kere. Ondan sonra şuradan doğru bir açı alıp şunu da kıracağım. Şöyle vurdum ona da.
Güzel. Şimdi ilk VS'mizdeki insanları görüyorum şu an. Hedeflerim bir bir gözümün önünde, sniper gibiyim. İyi abi, oraya çok gitmeye gerek yok. Yani bence gitme. Uzaktan uzaktan dürtelim adamları. Şurada o bir gitti zaten, orada da. Cık, gitmedi. Gel bakalım. Hop. Abi vuruyorum iki seferden beri de. Sen gittin. Gelmeye cesaretin var mı hala da oğlum? Takım arkadaşın gitti lan senin. Gel. Çıkarsan kafanı kanka. Korkuyor musun? Ya. Yok abi, bunlar bize bir şey yapamaz. Oha, bula bak. Anasını satayım. Tamam sen abi öldün abi. Var ya, kendi kuyusunu kendisi kazdı aslında. Ama fenayız. Başarıda belayız şu an abi. Ya bak, ben bu adama o kadar çok sinir oldum ki ben öldüreceğim ya. Gel. Al. Tek. Tek. Böyle. Böyle oynanır. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane büyük kutu açacağız. İnşallah güzel şeyler çıkar. İçinden diyorum ve basıyorum. 31 rakamı ve hadi abi, yeter artık ya. Mortis'imde zaten her şey var ya. Yeter artık. Aksesuarlardan sıkıldım harbiden. İyi, hemen maça. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçiyoruz. Maça geçtik yani. Hemen şuradan doğru hızlıca kutular toplamamız gerekiyor. Kutularda hızlı başladığımızda bizi yenemiyorlar. Ben mesela bundan önceki maçı hiç ölmedim falan yani. Çünkü ilk başta kutu topladık. Kutu toplamasaydık ölürdüm yani büyük ihtimalle. Evet şimdi yani ben burada kutuları toplarken, yani boş boş işler yaparken, yani birilerini öldürmezken siz de gidip bir like atın. Ama bakın şimdi mesela ona zamanınız olmayacak. Çünkü ben artık adam kesme şeyimi açtım. Mod online yani. <laughs> Hop hop gitti. Bak. Bak görüyor musun? Onlar benim bu arada kanka. Öyle bir dünya yok. Bu arada çok hızlı başladık. Abi 12 yüküm. 12 12. <laughs> Yani yakından da çok vur. Bak ben bu adamı öldürürüm. Bir gittin sen. iki gittin sen. Gel gel, o kadar o kadar adam mısın sen? Çok mu adamsın sen? Tamam abi, al bir team'i tek başıma yok etme time ya. Bayılıyorum abi bu spora. <clears throat> Bir saniye abi, sen gideceksin. Yardıma gel. Yardıma gel. Ah.
<clears throat> İşte bu. Abi bir saniye, canım çok az. Almayacağım onu. Çünkü orada şeyler vardı, bombalar. Şimdi alabilirim. Gel. Tamamdır. Tek hesaplaşma, çok iyiyiz. <laughs> Abi çok iyiyiz harbiden. Gel. Gel. Oğlum neden gelmiyorsun? Gittin. Bir gittin. Bay bay. Onu da ben öldürdüm. 18 yük ile birincilik. Çok iyiyiz abi. Çok çok iyiyiz. Çok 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 iyiyiz arkadaşlar. O zaman bu muhteşem video burada sonlandırıyorum. Yenilmeden etmeden. 3'te 3, 3'te 3 win arkadaşlar. Böyle Piper oynanır. İzleyip öğrenin falan. O zaman görüşürüz. Bay bay.